Bir gün yazarı Timur Soykan, İsmailağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı Onursal Başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in, altı yaşındaki Hatice isimli kızını Kadir İstekli ile evlendirerek Hatice'nin uzun yıllar istismara maruz bırakıldığını yalanlayarak istismarın üstünü örtmeye çalışan kardeşlere belgelerle yanıt verdi. Soykan'ın paylaşımlarında Kadir İstekli'nin evliliğin altı yaşında gerçekleştiğini reddetmediğine dair ifadeler de yer aldı. İsmailağa Tarikatı liderlerinden Yusuf Ziya Gümüşel'in çocukları video yayınlayarak kardeşlerinin cinsel istismar iddialarını yalanlamış. Öncelikle bu kişiler de bu acıyı yaşadıkları için üzgünüm. Hiçbir çocuk bunları yaşamamalı. Ama iddialarına yanıt vermem gerekiyor, diyen Soykan, Hatice Kübra Gümüşel'in iddianamedeki ifadelerine yer vererek istismarın altı yaşında imam nikahı kıyılmasıyla başladığını yineledi. Gümüşel'in çocuklarının, Hatice'nin psikolojisinin bozuk olduğunu öne sürmesine, Hatice altı yaşında başlayan istismarı kanıtlamak için Kadir İstekli ile konuşmasını kaydetti ve savcılığa sundu. Hatice gittiği doktorun sözlerini aktarıyor. İstekli de istismarı kabul ediyor, ifadeleriyle yanıt veren Soykan şunları kaydetti. Hatta Kadir İstekli kendisinin altı yaşında kızı olsa evlendireceğini ama cinsel istismara izin vermeyeceğini söylüyor. Hoca efendi diyerek kastettikleri Hatice'nin babası Yusuf Ziya Gümüşel. Hatice konuşmamın devamında evde Kadir İstekli'ye damadım denildiğini anlatıyor. Kendisine yetişkin gibi davranıldığını ifade ediyor. Kadir İstekli ufaklığın öyle geçti diyor. Kadir İstekli savcılık ifadesinde kavga çıkmaması için böyle konuştuğunu savundu. Kardeşleri Hatice'nin gelinlik fotoğrafının icazet töreninden olduğunu anlatıyor. Fotoğrafa dava dosyasından ulaştık ve Hatice ifadesinde altı yaşında imam nikahından sonra çekilen fotoğraftan bahsediyor. Kadir İstekli'nin kendisinin fotoğraf stüdyosuna götürdüğünü anlatıyor. Üstelik Hatice'nin savcılığa sunduğu tek fotoğraf bu değil. Henüz küçük bir çocukken Kadir İstekli ile çekilmiş çok sayıda fotoğrafı savcıya verdi. Kardeşleri videoda bu fotoğraflara bir açıklama getirmedi. Hatice ifadesinde on üç yaşında törensel nişan, on dört yaşında ise düğün yapıldığını anlatıyor. Bunun fotoğrafını da savcılığa sundu. Fotoğrafta kolunda bilezikler de görünüyor. Hatice'yi on dört yaşındayken annesi hastaneye götürüyor ve doktor istismar anlayıp polise haber veriyor. Soruşturmada doğum kağıdı istenmiyor, bunun yerine kemik yaşı tespitine gönderiliyor. Hatice'nin yerine yirmi bir yaşındaki kadının tarikatça teste sokulduğu tespit edildi. Savcılık tüm bu deliller ile cinsel istismarın kanıtlandığı görüşünde. altı yaşından itibaren istismara uğradığını anlatıyor. on dört yaşındayken alınan yirmi bir yaşında olduğuna dair raporun bile cinsel istismarı ortaya koyduğunu ifade ediyor. Elbette gerçekler yargılama sonucu ortaya çıkacak. Tarikat iddiaların iftira olduğuna dair kampanya başlattı. Bir düğün fotoğrafı da paylaştılar. Hatice zaten on dört yaşında düğün yapıldığını ifade ediyor. Çok küçük olduğu fotoğraflarla bu fotoğrafa birlikte bakmak gerekiyor dedi.